Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle MasterChef'in iddialı yarışmacısı Burcu'yu sevenler ve beğenenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Hem Masterchef yarışmasında hem de sosyal medyada bir hayli popüler olan yarışmacı Burcu Önal en son sosyal medyadaki on bin takipçisi olmasıyla gündeme gelmişti. Sosyal medya üzerinde kitlesi geniş olan yarışmacının yarışmada başka, sosyal medyada başka bir olması da bir hayli dikkat çekmişti. Doğal güzelliği ile adından söz ettiren yarışmacı Burcu Önal, bakın kim çıktı. Yarışmacıların final heyecanı hız kesmeden devam ediyor. Final turuna çıkması beklenen ve izleyicilere ümit veren bir diğer isim ise Burcu Önal. Daha önce de yarışmaya katılan otuz dört yaşındaki başarılı yarışmacı öyle biri çıktı ki duyanlar hayrete düştü. on beş yıl boyunca Asya'da yaşadığı konusuyla da gündeme gelen yarışmacı bir hayli dikkat çekiyor. Yarışmadaki iddialı yarışmacılar arasında bulunan Burcu Önal'ın Ajda Pekkan hakkında söyledikleri herkesi şoke etti. İşte o cümleler. Şeflerin dün biraz sinirli ve motivasyonsuz görünüyordun sorusunun ardından ben dünü de dünde bıraktım şefim. Bir dönem aynı evde kaldığım Ajda Pekkan bana bu konuda bir ders vermişti. Yemek bilgisi çok iyidir Ajda Hanım'ın. Sürekli tatlı tatlı didişirdik. Yine öyle bir günün ertesi sabahında kahvaltıda endişeliydim. Ajda Hanım da tam aksine bana çok iyi davrandı. Ben Ajda Hanım'a tartışmamızdan ötürü kötü davranacağımı düşündüğümü söylediğimse ise Burcucuğum ben dünü düşünsem bugün Ajda Pekkan olmazdım dedi. Bu da benim için ders oldu cümlelerini kullandı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.